Ömer Eymen. Canım oğlum. Bak saat 6'yı 40 bile değil. 55 geçiyor. Hadi, hadi oğlum. Günaydın. Günlük programı bozamayız. Bak kardeşim uyanmış. Yusuf Emre, açılmadı mı uykun? Sen kendin kalktın oğlum bugün.
Evet.
Senin uykunun açık olması lazım. Yeniyor mu? Aferin sana.
Adam çok kolay.
Çok mu kolay? <laughs> Çok kolay dedin ama gol mü yiyeceksin? Bakıyoruz. Aferin, aferin. Git hadi at bunu da göreyim bakayım, bir izleyeyim seni. Ne kadar kolay olduğunu bir görelim derken Yusuf Emre pasını veriyor. Yusuf Emre. Ooo. Yusuf Emre.
Ya adamda 86'lık yok.
Hadi abini kaldırıyorum ben. Hemen üstünü giy oğlum. Gün bitti. Gün saat 7 oldu ya.
Abi git.
Açılabildin mi? Oğlum pek açılmışa benzemiyorsun ya. Baksana. Açılmış mı sence Yusuf Emre? <laughs> Oh bak çok iştahlı içtin Yusuf Emre.
Bak.
Güneş geliyor. Hemen hızlı hızlı atın bence turlarınızı çocuklar. Güneş iyice gelmeden.
Ve biz zaten sprint atıyoruz.
18 dakikaydı en son.
Yavaş koşuyoruz, yine atıyoruz.
İyi bakalım hadi başlayın. En son 18 dakikaydı. İnersiniz inşallah. Abin <laughs> nerede?
Aşağıda.
Geliyor mu?
Geliyor.
Hadi 2 bitti. Aferin çok iyisiniz. Yoruldun mu?
Evet.
2 bitti. Süper süper süper. Aferin oğlum. Aferin süper.
Vuruyor, kaçıyor.
Kim?
Yusuf Emre.
Oğlum kardeşin senden bayağı önde gidiyor. Nasıl vurup kaçıyor?
O yüzden işte.
Hadi boş ver. Boş ver kardeşini. Son 2. Boş ver sen. Takılma. Son tur, son tur. Aferin. Son tur. Hadi son tur oğlum.
Yusuf Emre kesin hile yapıyor.
Yavaş tempo yapmıyor, koşuyor gayet de güzel. Yavaş tempo koş ya. Zorlama çok fazla. Bitti. Yusuf Emre kalk ayağa. Oturulmaz oğlum.
Ne ya?
Kalk kalk, kaslarını aç.
Niye?
Kaslarını açmadan olmaz. Kaslar iyice geriliyor ya. Şu açma germe hareketlerini yap yani.
İkide bir bana vurursun.
Sen abini nerede vurdun?
O da.
Nasıl vuracak oğlum? Hep önde geliyordu kardeşin.
Hayır. İlk o vurdu, ben de ona vurdum işte.
Neyse kalk ayağa, kalk ayağa hadi sen de kaslarını aç.
Ya dur bir bağcığımı bağlıyorum.
Boş ver bağcığını.
Ya bağcık da önemli.
Hayır.
Evet.
Şu an yürümeyeceksin oğlum. Olduğun yerde kaslarını açacaksın ya. Koşunuzu da yaptınız. Sahaya da geldik çocuklar. Sizden var ya, giydiğiniz formanın hakkını vermenizi istiyorum. Çok sektiren başlar. Hadi bakalım. Bu arada herkese merhabalar.
Arkadaşlar.
Mutlu akşamlar.
<laughs> Bundan sonra herkese merhabalar diyerek başlayacağım demiştim. 3. Ömer Eymen başlayan taraf.
Ben bu kadar.
7 dakika, 7 dakika olmak üzere bir maç yapacaksınız ve sizden gerçekten çok güzel performans bekliyorum. Yani daha doğrusu daha öncekilerden farklı bir maç bekliyorum. Öyle hissediyorum. 3, 2, 1 diyerek maç başlıyor. Ronaldo maça başlayan taraf, Messi karşısında. Bakalım kazanan hangi taraf olacak? 7 dakika, 7 dakika olmak üzere iki devre maç yapacaklar. Ronaldo geçti Yusuf Emre'yi ve 1-0. Ömer Eymen 1-0 öne geçiyor. Yusuf Emre oyunu başlattı şimdi. Aferin oğlum. Aferin derken Yusuf Emre, top Ömer Eymen'den döndü. Ömer Eymen bir çalım, Yusuf Emre düştü. Ömer Eymen 2-0. Ömer Eymen 2-0'a getirdi. Yusuf Emre tekrardan oyunu başlattı. Maçta daha bir dakika olmadan skor 2-0 derken Yusuf Emre 2-1. Yusuf Emre çok hızlı karşılık verdi. Maçta ilk dakikayı geride bıraktık. Ömer Eymen oyunu başlattı. Ömer Eymen geçti Yusuf Emre'yi derken taca çıktı. Yusuf Emre taç atışıyla oyunu başlatıyor şimdi. Yusuf Emre çizgide Ömer Eymen'e çalımını atamadı. Ömer Eymen sol ayağıyla vurduğu top direkten taca çıktı. Yusuf Emre taç atışıyla oyunu başlattı şimdi. Yusuf Emre Ömer Eymen'e çalımını attı. Yusuf Emre sol ayağıyla bitiriyor. 2-2. Yusuf Emre skoru 2-2'ye getiriyor. Ömer Eymen tekrardan oyunu başlattı. Gökkuşağı denedi, olmadı. Yusuf Emre araya girdi. Yusuf Emre Ömer Eymen'e çarpan top taca çıktı. Yusuf Emre taç atışıyla oyunu başlattı. Ve faul. Yusuf Emre faul atışı kullanacak. Acıyor mu çok? Yusuf Emre. Bakayım. Yusuf Emre.
Orası burnuma geldi.
Dirseği mi geldi? Bir de yağ mı dedin sen? Az önce. Ömer Eymen faul yaptı. Yusuf Emre free kick atışını kullanıyor. Yusuf Emre içeri doğru çekti topu.
Öyle bir şey yok.
Yusuf Emre 3-2 var oğlum öyle bir şey.
Öyle bir şey yok mu?
Neye yok? Skor 3-2. Efendim?
O kadar yakından olması Ya açın yok ama.
Açısı yoktu ama. 3-2. Yusuf Emre 3-2 öne geçiyor. Ömer Eymen şimdi oyunu tekrardan başlattı. Ömer Eymen geçti Yusuf Emre'yi geri çekti. Ömer Eymen sağa çekti. Ömer Eymen 3-3. Ömer Eymen skoru 3-3'e getirdi. Yusuf Emre tekrardan oyuna başlıyor. Ömer Eymen araya girdi. Ömer Eymen direkten döndü. Yusuf Emre. Ömer Eymen karşısında Yusuf Emre bacak arası atamadı. Ömer Eymen tekrardan direkt. Bugün 3 defa.
Bir de aynı ayakla.
Aynı ayakla, evet, yine direkt. Yine direkt, yine direkt. Skor 3-3. Dakika 3. Yusuf Emre çalımını atamadı. Ömer Eymen aldı. Ömer Eymen geri doğru çekti. Sola çekti. Ömer Eymen 4-3. Ömer Eymen Rabona ile skoru 4-3'e getiriyor. Yusuf Emre vuruşu 4-4. Yusuf Emre tekrardan eşitliği yakaladı. Ömer Eymen tekrardan oyuna başlıyor. Ömer Eymen, Yusuf Emre araya girdi.
Ya.
Top Ömer Eymen'den taca çıktı. Yusuf Emre oyunu tekrar... Oo, çok güzel bir çalımdı ve faul.
Ne?
Efendim?
Ne?
Yani evet, hakem yanlış karar verdi ama faul olsun ya.
Böyle.
Ne yapayım, kararı geri almayayım şimdi ya.
Ya.
Omuzdu yani normalde. Skor 4-4.
Ne buradanı?
Hakemi orada.
Buradan oldu.
Çok şey mi değişti?
Evet.
Skor 4-4. Hakem yanlış bir karar verdi.
Bak bilerek bana vurma. Bilerek vurmadım ya.
Bilerek sana niye vursun oğlum? Yusuf Emre taç atışını kullanıyor şimdi.
Sen de kalenin içinde kalma.
Yusuf Emre 5-4. Yusuf Emre skoru 5-4'e getiriyor. Ömer Eymen tekrardan oyuna başladı. Ömer Eymen daha hızlı oyna, hızlı ya.
Dedi ya.
Yavaş oynayınca ayağına doluyorsun. Oynama ha. Normal 5-5. Ömer Eymen skoru 5-5'e bekleme, anladın mı? Yusuf Emre topa takıldı. Ömer Eymen 6-5. Yusuf Emre topa takılınca Ömer Eymen fırsatı değerlendiriyor. Skoru 6-5'e getiriyor. Yusuf Emre tekrardan oyuna başladı. Yusuf Emre yerden sekti. El yok. Top hala Yusuf Emre'de. Yusuf Emre, Ömer Eymen araya giriyor. Ömer Eymen Döndü, sola geçti. Ömer Eymen gole gidiyor. 7-5. Ömer Eymen farkı 2'ye çıkardı.
Faul yaptı da neyse.
Yusuf Emre tekrardan oyuna başlıyor şimdi. Yusuf Emre sağ çekti. Ömer Eymen araya girdi. Korner. Skor 7-5. Yusuf Emre korner atışını kullanıyor. Pasını verdi. Semih kaldırdı. Yusuf Emre kaleye bakıyor. 7-6.
Ne?
Yusuf Emre skoru 7-6'ya getirdi. Ömer Eymen tekrardan oyuna başlıyor şimdi. Kıyasıya mücadele devam ediyor. Ömer Eymen geçemedi Yusuf Emre'yi.
Ben de ya.
Top Ömer Eymen'de devam. Bir şey vermedi hakem. Ömer Eymen. Yusuf Emre girdi aldı. Penaltı. Penaltı. Ayağına bastın oğlum çocuğun. Hayır, ben penaltı dedim. Skor 7-6. Hakem penaltı atışını verdi. Efendim? Üst direk olsun. Yusuf Emre penaltı atışını kullanıyor. Olmadı. Ömer Eymen oyuna tekrardan başlıyor. Skor 7-6. Hakem son pozisyon diyor. Ömer Eymen geçemedi Yusuf Emre'yi. Ömer Eymen ve ilk yarıyı bitiren düdüğü çalıyor hakem.
Ya.
Ne diyor?
O canımızı değilsin.
Skor 7-6. İkinci yarıya başlayabilirsin. Ömer Eymen girdi aldı. Ömer Eymen oyun devam ediyor. 8-6. Hakem hiçbir şey yok dedi. Skor 8-6. Yusuf Emre taç. Yusuf Emre hızlı başladı ama Ömer Eymen'e takıldı. Yusuf Emre de topu hala Ömer Eymen'den sekti. Yusuf Emre 8-7. Sol ayağıyla bitirdi. Yusuf Emre skoru 8-7'ye getirdi. Ömer Eymen tekrardan oyuna başlıyor. Ömer Eymen, Yusuf Emre araya girdi. Fol.
Oynama benimle.
Fol.
Oynama benimle.
Penaltı. Ömer Eymen sen rakiple oynuyorsun, gel. Penaltı ve fol. Üst direk. Gel oğlum gel. Ne oldu? 8-7.
Görmedim böyle oldu.
Ayağım vurdu. Gördüm de o kadar acımaz. Gel.
Skor 8-7. Yusuf Emre önce penaltı kullanıyor. Üst direk, sonra fol atışıyla oyun devam edecek. Yusuf Emre bakalım penaltı atışından yararlanamadı. Şimdi fol atışıyla oyun devam ediyor. Messi mi yoksa Ronaldo mu kazanacak? Merakla bekliyoruz. Messi kaleye baktı. Messi! 8-8. Messi skoru 8-8'e getiriyor. Ronaldo'ya siu yapıyor. Skor 8-8. Ronaldo oyuna başladı şimdi. Ömer Eymen sağ çekiyor, geri çekiyor. Ömer Eymen sağından attı. Ömer Eymen 9-8. Ömer Eymen <laughs> o da Messi gibi sevinmeye çalıştı. 9-8 öne geçti. Yusuf Emre tekrardan oyunu başlattı. Yusuf Emre sağa çekti. Ömer Eymen taç atışıyla oyun devam edecek.
Ne alaka benden bu?
Yusuf Emre de top. Sen vurdun ya oğlum. Skor 9-8. Yusuf Emre taç atışıyla oyunu başladı şimdi. Yusuf Emre sağa çekti. Yusuf Emre 9-9. Yusuf Emre 9-9'a getirdi. Başa baş giden bir maç. Ömer Eymen tekrardan oyuna başladı. Ömer Eymen sağa çekti, sola çekti. Ömer Eymen fake'ini attı, avut attı.
Tüm sinirimi çıkarttım topa.
<laughs> Tüm sinirimi çıkarttım diyor toptan. Yusuf Emre çok güzel bir çalım atayım derken Ömer Eymen. Skor 9-9. Ömer Eymen 10'a 9. Ömer Eymen skoru 10'a 9'a getiriyor. Yusuf Emre tekrardan oyuna başlıyor. Yusuf Emre sağa çekti. Yusuf Emre tekrardan sağa çekti. Vuruş olmadı. Yusuf Emre sol ayak denedi ama top az farkla diyecektim ama bayağı bir farkla avuta çıktı. Skor 10'a 9. Ömer Eymen tekrardan oyuna başlıyor şimdi. Ömer Eymen çok güzel bir bacak arası. Ömer Eymen 11-9. Ömer Eymen skoru 11-9'a getiriyor. Yusuf Emre oyuna tekrardan başlıyor şimdi. Yusuf Emre sağa çekiyor. Yusuf Emre vuracakmış gibi yapıyor. Vurmuyor. Çizgide yakalıyor. Yap gökkuşağını geç abini. Derken Yusuf Emre.
Rabona ile skoru 11-10'a getiriyor. Ömer Eymen gökkuşağı denedi, olmadı. Yusuf Emre az farkla top dışarı çıktı. Ömer Eymen tekrardan oyuna başladı. Ömer Eymen Yusuf Emre çalımını attı, driblingini attı. Ömer Eymen 12-10. Penaltı.
Niye?
Sus, sus yaptı. Tahrik etti. Ömer Eymen tahrik edince hakem dayanamıyor. Penaltıyı veriyor. Üst direk atarsa Yusuf Emre 12-11 derken 12-11. Yusuf Emre'den başlıyor. Skor tekrardan bir farka iniyor. Yusuf Emre oyuna tekrardan başlıyor. Yusuf Emre soldan gidiyor. Yusuf Emre içeri doğru çekti. Yusuf Emre top az farkla dışarı çıktı. Skor 12-11. Bana ne dedi anlamadım. Ömer Eymen oyuna başladı. Ömer Eymen sağ çekti. Ömer Eymen top direkten döndü. Ömer Eymen bugün
Tüm şutlarımı direkten döndü.
<laughs> evet, Ömer Eymen direklerle kardeş oldu. Skor 12-11. Yusuf Emre driblingini attı. Taca çıktı. Maçta son 1,5 dakika. Skor 12-11. Ömer Eymen Yusuf Emre'nin üstünden attı. Geçti. Ömer Eymen diğer taraftan top taca çıktı.
Ne yapıyor?
Ömer Eymen rakibe vermedi topu. Aldı. Yusuf Emre çalımını attı. Sağa çekti. Yusuf Emre. 12-12. Messi ben buradayım dedi. Ömer Eymen tekrardan oyuna başlıyor. Ömer Eymen Yusuf Emre karşısında. Ömer Eymen sol ayak denedi. Top dışarı çıktı. Yusuf Emre tekrardan oyuna başlattı şimdi. Yusuf Emre çok güzel bir bacak arası ama Ömer Eymen'e takıldı. Ömer Eymen bir bacak arası da Ömer Eymen'den geldi. Ama top dışarı çıktı. Maçta son yarım dakika, skor 12-12.
Ya.
Yusuf Emre topu taca çıkarttı. Ömer Eymen oyuna başlıyor şimdi taç atışıyla. Skor 12-12. Ömer Eymen Yusuf Emre karşısında. Ömer Eymen direkten döndü. Yusuf Emre çıkmaya çalışıyor. Yusuf, ooo, çok güzel bir çalım denedi ama top taca çıktı. Yusuf Emre takılan top. Yusuf Emre çok güzel geçti Ömer Eymen'i. Oha. Oha. Penaltı. Ve faul. Skor 12-12.
Ömer Eymen ya. Oğlum böyle bir faul yapılır mı oğlum ya?
Yapmam gerekiyordu.
Yapmam gerekiyordu. Doğru, yapman gerekiyordu. Orada haklısın da. Skor 12-12. Aferin, doğru faul yaptın. Haklı bir penaltı bu. Hak ettin bunu. Yusuf Emre penaltı atışından yararlanamadı. Skor 12-12. Hakem maçı bitirsin mi çocuklar?
Hayır.
Bitirmesin mi? Yusuf Emre faul atışıyla devam ediyor. Ömer Eymen'den korkunca topu taca atıyor.
Çok sert alacak.
Maça 2 dakika uzatma verdim. İlk dakikası bitmek üzere. Son 1 dakika 10 saniye, bilginiz olsun. Ömer Eymen taca çıktı. Skor 12-12. Yusuf Emre top az farklı dışarı çıktı. Maçta son dakikaya girdik. Ömer Eymen geçti Yusuf Emre'yi. Gole gidiyor. Ömer Eymen 13-12. Yusuf Emre hızlı başlıyor şimdi. Yusuf Emre çok güzel bir çalım denedi, olmadı. Ömer Eymen, Yusuf Emre alamadı. Skor 14-12.
Kendin yap.
Yusuf Emre tekrardan oyuna başlıyor şimdi. Fark bir anda 2'ye çıktı. Yusuf Emre geçti Ömer Eymen'i. Yusuf Emre, Yusuf Emre, Ömer Eymen'den takılan top taca çıkıyor. Skor 14-12. Yusuf Emre tekrardan başladı. Yusuf Emre, top avuta çıktı. Yusuf Emre, skor 14-12. Maçta son saniyeler. Ömer Eymen atamadı gökkuşağını. Yusuf Emre de dönen topu atamadı. Ve hakem maçı bitiren düdüğü çalıyor. Efendim? Ne yapıyorsun Yusuf Emre ya? Atma oğlum, atma. Atma.
Atsın. Kendisi alır.
Ya Yusuf Emre niye attın oğlum ya? Ha? Niye attın?
Bana ne?
2 dakika uzatma vermiştim oğlum. Onu niye atıyorsun? Nereye? Gel bir. Gel bir. Maçı değerlendirelim. Gel. Bak gölgede oturalım, sakinleşeceksin. Gel. Yusuf Emre.
Hadi hadi.
Gel oğlum gel.
Ya zaten önceki son ayak maçında sen yendin.
Bir gel. Evet. Gel oğlum gel. Gel, çok güzel oynadın. Sana fol yaparak kazandı, gel.
Yapmasaydı öyle hareketler.
Ne yaptı sana, hareket yapmadı ki. Sen yaptın hep hareketi. Ne yaptı koşuda?
Koşudayken vurduğu için ben böyle yaptım.
Koşudayken vurduğu için böyle yapmış. Gel kardeşin yanına. Tebrik et.
O gitti bizim yanımızda.
Tebrik et. Tamam sen git, sen tebrik et.
Hayır.
Ama sen yendin ya oğlum.
Alana kadar mı gideceğim?
Evet, git kaldır rakibini.
Hayır.
Ne olacak?
Oğlum oldu bitti ya. Gel.
Bana ne ya?
Oldu bitti oğlum.
Ya bana ne?
Ne bana ne?
<laughs>
Gel hadi. Gel. Hadi gidelim. Ver elini ver. Gidelim hadi. Heh. Kalk hadi abini tebrik et. Yusuf Emre.
O tabii ki.
Sen tebrik et. O yendi.
O gelsin.
Sen git yanına. Abilik, abi sen ol. Abilik yap hadi.
Kedi sana geliyor kedi.
Hı? Ömer Eymen'e gidiyordur o.
Kedi sana gelsin.
Hadi abini tebrik et.
Tamam ya.
Heh, aferin. İlk defa yapmıyorsunuz. İnşallah son da olmayacak ya.
O da ilk defa da ağlamıyor.
Topu kim alacak?
Bir şey vermiyor. Sen
Sen alacaksın Yusuf Emre. Niye abin alsın? Hadi görüşmek üzere. Aldın mı? Aferin.
ver.
Hadi gidelim oğlum, ne yapıyorsunuz? Sen benim gibi yürüyebilir misin oğlum öyle? Aferin, bayağı yürüdün.
Öyle atıyorum.
Dikkatli at. Aferin. Gayet de güzel.
Benimki en azından öyle gidiyordu.
İkiniz de güzel vurdunuz. Hadi bakalım.
Bak.
Aferin. Hadi.
Öyle değil.
Güzel güzel hadi. Sen de öp abini.
Aa!
Yapma. Ya Ömer Eymen niye ısırıyorsun? Öpsene oğlum. Ha sen de öp abini.
Ver. Verme.
Aferin. <laughs> Yapmayın yapmayın.
Ya o yapıyor.